Bumblebee, bakım çantan hazır mı? Tatile gidiyorsun. Uçağına çok az kaldı.
Hazırlıyorum hazırlıyorum bak toparlıyorum işte. Şunu da alayım. Yedek vida. Heh. Bu yağ önemli. Şunu da alayım şuradan. <laughs>
Ha, güzel, hepsini koymuşsun.
E o zaman e hadi bay bay sana.
İyi, iyi yolculuklar, iyi tatiller.
Aha.
Bunun göbek dişlerinde bir problem var, dönmüyor. Göbek dişisinde bir problem yok. Başka bir şey var. Problem nerede ac- acaba? Aa, çimento, çimento tıkamış. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Nasıl görmedim ben bunu? Evet, dönüyor. Başardım, tamam. Hazır, gidebilirsin. Tamirhaneye bir ambulans mı geldi? Bumblebee! Ay Bumblebee, dur. Sede var bende. Ne oldu sana? Teşekkürler getirdiğiniz için. Gerisi bende. Ne oldu sana Bumblebee? Hadi kalk artık Bumblebee. Aa, su mu? Bütün devrelerine su girmiş. Ah Bumblebee, ah Bumblebee. Havuzun denizin içinde mi uyudun ya? Seni hemen kurutmalıyız. Bütün devrelerine su girmiş. Dışını kuruttum ama içi kaldı. Ah. Nasıl, biraz kendine geldin mi?
Hareket, hareket edemiyorum.
Ha, hareket edemiyor. Seni biraz yağlayayım. Bakım çantanda olması lazımdı. Tamam, bitti. Acaba senin başına ne geldi?
Ay, ay, yavaş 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 dostum. Ay.
Anlat bakalım Bumblebee, ne oldu, senin başına ne geldi?
Ya şimdi <laughs> kaldığım otelde de e, çok güzel havuz vardı. E, aşağıdan da böyle herkes beni görünce gelsene gelsene dediler. Yeni arkadaş edinmek için ben de onlarla beraber havuza girdim. İyi etmiş miyim?
Çok yetmişsin. Sabah girmişsindir, akşam çıkmışındır. Bütün devrelerine su girmiş. Ya sen bunu nasıl yaparsın ya?
Ama çok eğlendim.
Ya geç getirseydi, geç gelseydin buraya neler olacaktı?
Paslanacaktım.
Neyse, tecrübe oldu. Bundan sonra böyle bir şey yapmak yok. Ben size tatile gitmek yok. Ben de tatile gideyim ya. Birlikte yüzelim.
Ee, e, e, tamam e, neyse ayarlayınca ben söylerim. Seninle yüzmesi pek eğlenceli olmuyor çünkü. Hadi bay.
Görüşürüz.